Ses geliyor mu acaba buradan?
O oraya gidiyor.
Hocam orada mikrofon.
Orada mikrofon e, biraz sahneyi kapatıyor.
Evet.
Bir de şu ışıklar çok fazla.
Evet, tamam, tamam hocam.
Efendim herkese iyi günler diliyorum. E, bu günün artık en yorgun zamanlarında burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İzleyenler için de Solfasol T V. Şu mu? Evet. Şimdi efendim, e,
Mehmet Hocam, Mehmet Hocam, çok özür diliyorum. Süre olarak e, yirmi dakika yeter mi sunumunuza? Okey, açıksın.
hocam yirmi dakikada bitirdik.
A- açıksınız hocam. Okey, tamam.
Ben e, şöyle teşekkürler için yirmi dakika yeterli belki.
Evet. Aa, buyurun lütfen, buyurun lütfen.
E, Sayın Zeynel Korkmaz ve Müslüm Kabadayı ile birlikte aylardır bu e, konferansın hazırlıkları içindeyiz. E, tabii Tevfik Usluer, Asider ve e, Müslüm Kabadayı Kadop arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Biz Tuğçe hocamızla birlikte altı Şubat'tan bu yana fahri olarak Antakya sevdamızla Antakya'nın nasıl tekrar hayata döndürülebileceği, nasıl yaşanma yeniden kazandırılabileceği ve nasıl planlanabileceği konusunda görüş e, ve fikirler önermeye çalışıyoruz. Evet, benim e, benim sunuşumu açabilirseniz. Tabii insan hakları perspektifinden altı Şubat depremleri konusu
Henüz açılmadı.
çok önemli. Burada Barolar Birliği'ne de teşekkürü borç biliyoruz. Barolar Birliği'ndeki arkadaşlarımız çok değerli konuşmalar yaptılar ve daha sonraki öğretmenler sendikaları, tıp doktorlarının Antakya'daki, Hatay'daki ve diğer bölgelerdeki sorunları anlatmaları, tabii bunlar bizim, yani ben bir şehir plancısıyım, koruma uzmanıyım ve kamu yönetimi uzmanıyım. Ruşen Hocam da burada. Onun yanında konuşmak her zaman heyecan verici oluyor. Şimdi efendim, evet, Mustafa Kemal, şu çalışıyor mu acaba?
Evet.
Çalışıyor hocam.
Tam,
O salona vermiyor.
evet. Şu ışıkları da kapar mısınız?
Ses için diğerini kullandım.
Ya ben şimdi buraya gelince kapatıyorum diye endişe ediyorum da.
Onu alın elinize. Onu size doğru çekin.
Onu kenara doğru çekin.
Tamam. Şimdi teşekkürler. Şu ışıkları da bir miktar karartırsanız çok iyi olacak. Şimdi efendim, bundan on iki yıl önce Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde bir deprem konferansı düzenledik. Üç gün boyunca ve onu e, Bolu depremlerinin yıl dönümünde yaptık. Kitap halinde yayınladık. O zaman koyduğum bir slide. Felaket başa gelmeden evvel önleyici ve koruyucu tedbirleri düşünmek lazımdır. Geldikten sonra düşünmenin yararı yoktur. Mustafa Kemal Atatürk önderimizin her zamanki gibi çok e, ileriyi gösteren ve çok güzel sözlerinden birisi. Evet. Şimdi insan hakları perspektifinde konferansımızın amaçları tıkanma noktasına gelen sorunları aşmak. Şimdi tıkanma noktasına acaba biz şimdi mi geldik? Yoksa depremden önce zaten tıkanmış mıydı? Depremden önce çünkü uyarıcı o kadar çok toplantılar, Antakya yıkılacak, Elazığ'da deprem geliyor ve çok büyük can kaybı, mal kaybı olacak diye toplantılar, raporlar, yazılar oldu ve biz bunları dinlemedik. Şimdi de İstanbul için aynı şeyler söyleniyor. Ben tabii bunun bir kader olduğunu düşünmüyorum. Eğer biz önleyici önlemleri almazsak İstanbul'da da çok büyük bir felaket olabilir. Dolayısıyla bunu, evet, bunu geçelim lütfen. Tabii barınma, eğitim, sağlık haklarının bilimsel olarak e, tüm yönleriyle ortaya konması amaçlanıyordu. Geçebilir miyiz lütfen? Şimdi depremin başında yaptığımız toplantılarda Antakya'nın yeniden planlanması için, çünkü Antakya'nın yüzde seksen beş doksanı maalesef yok oldu, yok edildi. Yok edildi diyorum, dozerlerle de dalındı, tarihi çevre özellikle yok edildi. O zaman söylediğimiz şeyler, bir makro plandan yoksun bir kent geliştirilemez. Makro plan, master plan demek istemiyoruz. İmar hukukunun üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun gösterdiği bir bölü yüz bin, bir bölü yirmi beş bin ve bir bölü beş bin nazım planlardan bahsediyoruz ki bunlar yapılamadı. Halbuki bir makro stratejik plan beş altı ay içinde yapılabilirdi. Nerelerde, hangi zeminlerde nasıl yapı yapılacak? Bunlar çok önemliydi. Zeytinliklerin korunması ve oralara molozların dökülmemesi önemliydi. Evet, geçelim lütfen. Okunuyor mu bilmiyorum. Ee, biraz küçük kalıyor galiba ama puntolar. Depremin başından beri kanunlara uygun araştırmaların yapılması. Yani biz, ben yirmi beş otuz yıldır plan yapıyorum. Profesyonel planlarla birçok plan yaptım. İl planları yaptım. altı tane il planı. Bu il planlarında biz önce bir nüfus projeksiyonu yaparız. Şimdi burada denilebilir ki nüfus kalmadı, göç etti. Bunun bile tahmin edilmesi gerekiyor ve hangi alanlarda nasıl bir gelişme öngörüyoruz? Bunun ulaşım sistemi nasıl olacak? Havaalanı kalacak mı, kalmayacak mı? Amik Gölü'nün üzerine yaptığınız havalimanı liman oldu. Bu, <laughs> bunu söylemek belki çok acı ama hakikaten zaman zaman orası hala su tutuyor ve orayı kurutamadığınız oradaki su Antakya'nın zemininin altına geldi ve yıkımın en büyük nedenlerinden biri de jeologlar söylüyor bunu, jeomorfologlar. üç metre kazdığınız zaman suya erişiyorsunuz. Yani siz şimdi üç metre altta sıvılaşma riski olan bir yerde gene beş kat, altı kat, yedi kat yaparsanız ilerideki felaketlere yine bir davetiye çıkarmış olursunuz. Bunun için afete dirençli kent modeli geliştirilmesi gerekiyor. Yani makro planlar İskenderun, Hatay, Adana, hatta Maraş bölgesi, GAP bölgesiyle bağlantılı olarak stratejik bir planlama yöntemiyle hazırlanabilirdi, hazırlanması gerekiyordu. Bir kısım başlangıç çalışmaları da yapıldı. Evet, geçelim. Şimdi ben e, doksan dokuz depreminden sonra hızlıca neler yapıldı onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer geçmişten ders almazsak ve onları bilmezsek geleceğe bir yönlendirici bir çalışma yapamayız. doksan dokuz Marmara depreminden sonra Marmara Earthquake Emergency Recovery Project, bu çalışmada bulunduk ve aynı zamanda Bolu ve Düzce planlarını yapıyorduk. bir bölü yüz bin ve bir bölü yirmi beş bin planları. Deprem oldu. Bolu ve Düzce ayrıldı. Düzce il oldu. İki ilin planlarını da gene biz tamamladık.
Burada yapılan şeyler afetzede yerleşim alanları. Şimdi ben bunların e, en az on bir on iki tanesinin içinde bulundum. U T O planlama olarak ve bizim yaptığımız yirmi dört bin konut, on üç yerleşim uygulandı. Afetzede yerleşim alanı olarak. Depremden hemen sonra yer seçimleri yapıldı. İmar İskan Bakanlığı, hocam da söyledi, o zamanki İmar İskan Bakanlığı elemanlarıyla bizler deprem bölgelerine gidip sağlam Adapazarı olsun, sağlam alanları saptadık ve e, nispeten daha önceki jeolojik etütlere göre ve bizi bir yıl beklettiler. Çünkü depremde bütün jeolojik formasyon değişmiş ve dönüşmüş. En az seksen pafta e, jeolojik haritalar yeniden yapıldı. Şimdi Antakya'da bu yapıldı mı bilmiyorum. Yani Antakya için depremden sonraki hala bir hareketlilik var biliyorsunuz. Jeolojik durum, fay hatları ve fay kırıklarının saptanması gerekiyor. Jeolojik etütler hazırlanması gerekiyor. Evet, geçelim lütfen. Evet, Bolu bir bölü yüz bin çevre düzeni planı ve Düzce sentez eşikler ve potansiyeller ki bu iki il biliyorsunuz Bolu'dan Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor ve devamında da Düzce'den devam ediyor. Düzce çok daha zemin açısından kötü bir yer. Aslında Düzce'nin il yapılmaması gerekiyordu. Burada rahmetli Oktay Ekinci'yi de anmak istiyorum. Düzce'yi köy yapın diyordu. Yani Düzce'yi artık bu bataklığın üzerinden taşınması gerekiyordu. Biz tabii bu planlamalarda yüz bin ölçekte yeni jeolojik verileri dikkate alarak yamaçlara doğru ve kuzeye doğru Bolu için yeni yerleşim alanlarını verdik. Geçelim lütfen. Şimdi evet, Düzce'deki yeni yerleşim alanları Konuralp ve üniversite tarafında ve onlar uygulandı. Ee, geçelim. Şemaları koymuştum. Zamanımız dar olduğu için hızlıca gidiyorum. Evet, burada geçici konut alanları Marmara depreminden sonra nerelerde yer alıyor? Çok net değil maalesef. Yani daha net olabilirdik. Geçelim. Evet, Adapazarı, Gölcük, Gölyaka, Cumayeri, Konuralp, Düzce, Kepez, Gebze, Karamürsel, İzmit, Küçükçekmece, Sapanca'da toplam otuz altı bin sekiz yüz yetmiş konut inşa edildi ve bu e, haritalar, planlamalar altı ay içinde hepsi tamamlandı ve uygulamaları da bir yıl içinde, bir buçuk yıl içinde bitti. Geçelim.
Evet, bakın bunlar bizim tasarımlarımız. Hemen hızlıca e, yapılan halihazır haritalarda, yamaçlarda yeni yerleşim alanları, e, Adapazarı için makro kararlar. Evet, geçelim lütfen. Ve dört ayda planlama bitti. Hızlı bir şekilde on altı bin beş yüz konut planlaması yapıldı. Adapazarı, evet, planlaması, uygulanan planlar bunlar, bakın. Evet, geçelim. Şimdi yirmi dakikada ben tabii kaç yıllık süreci anlatmaya biraz e, zorlanacağım ama Yalova, Subaşı, Mer, Marmara Earthquake Emergency Project, konut alanları, Gölcük ve genel olarak tabii bir planlamayı burada anlatmak istemiyorum ama Antakya planlaması için de sağlam zeminlerin saptanarak makro kararların üst ölçekte verilmesi gerekiyor. Yani kentsel tasarım önce, planlama sonra gelmez. Önce kentsel tasarım, affedersiniz, önce makro plan, sonra kentsel tasarım. Evet, geçelim. Evet, şehir plancıları odamız diyor ki yıkılan bir kentte planlama bir bütün olarak ele alınmalıdır. Bu kapsamda ilgili bakanlıklar, üniversiteler ve ilgili birimler, meslek odaları, yerel yönetimler ve kentin kullanıcılarının birer paydaş olarak dahil olduğu katılımcı ve şeffaf bir sürecin işletilmesiyle doğru bir planlama süreci yürütülebilir. Aylarca ne yapıldığını anlayamadık. Antakya'da planlamayı sürekli takip ettik. Türkiye Tasarım Vakfı, Bünyamin Derman, isimler dolaşıyor. Sonra birkaç sunuş ve birkaç toplantı oldu. Oraya gidebilen bazı arkadaşlarımız uzaktan fotoğraflar çektiler. Onları anlamaya çalıştık. Acaba neler oluyor? Evet, burada tabii bakın hemen inşaata girmek gibi bir vaatte bulunmak tabii seçim vaadi olarak o zaman verilmiştir. Halbuki planlamanın hızlı bir şekilde stratejik bir planlamanın yapılarak ondan sonra uygulamanın yapılması gerekiyor. Evet, geçelim lütfen. Bölgesel planlama, yani afetzede yeni yerleşim alanlarının planlanması, iki yüz elli bin, yüz bin, yirmi beş bin, demiryolu, havalimanı nerede olacak? Tarihsel kent, Antakya binlerce yıllık kadim kent, tarihi kent dokusu yıkıldı, dozerlerle girildi Mart ayında. Bu Mart değil, geçtiğimiz Mart ayında. Dozerlerle girildi ve dümdüz edildi maalesef. Ben Kültür Bakan Yardımcısına gittim. Murat Tenekecioğlu, KADOP Başkanı ile birlikte rica ettik, lütfen bu dozerleri sokmayın tarihi dokuya diye. Hocam işte bu binalar üstüne yıkılmış, bunları nasıl kaldıracağız filan denilerek e, yani maalesef dokuyu büyük oranda kaybettik. Devam edelim.
Evet, bakın orta derecede ve sağlam zeminler, zayıf zemin Antakya'nın en çok tahribat gören yeri. Habibi Necar Dağı orta derecede sağlam zemin ve burada yapılacak yapı yüksekliği de belli. Bolu Düzce planlaması kapsamında İmar İskan Bakanlığı maksimum üç kat demiştir ve birkaç yıl uygulanmıştır bu. Sonra gene beş kata çıkmışlardır. Hatta ben Bolu'da Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ndeyken tam da fay hattının üzerinde Karacasu Termal e, Turizm Merkezi planlaması yaptık. Oraya üç kat verdik. E, büyük bir, geniş bir alan. Fay hattının geçtiği bir bölge. Karacasu Termal var. E, belediye başkanı ve imar müdürleri, imar e, komisyonu üyeleri dedi ki hocam biz beş kat istiyoruz. Niye? Biz sağlam bina yaparız, merak etmeyin. Fay hattının üzerine sağlam bina yapacaklar. Biz planı bıraktık ve devam ettiler bizden sonra. Yapmadık yani. Şimdi zayıf, en zayıf ve sağlam zeminlerin nereler olduğu yıllardır biliniyor. Eşref Atabey'in haritaları bunlar. Evet, devam edelim lütfen. Evet, şimdi bize sunulan bazı projelerde Antakya'nın zayıf zeminlerinde ve az sağlam zeminlerinde yeni Antakya'nın kurulduğunu görüyoruz. Bakın oradaki şemalar çok net değil ama en zayıf zemin kırmızı, zayıf zemin okunuyor herhalde, sarı da az sağlam zemin. Yani biz gene ısrarla ve ısrarla aynı zeminde, aynı çürük zeminde Asi Nehri'nin eski yatakları üzerinde binlerce yıl e, akmış, alüvyon getirmiş ve maalesef çöktü. Sağlam zeminler Habibi Necar Dağı yamaçlarında. Evet, geçelim. Evet, şimdi Hatay çevresinde bilimsel bir planlama süreci yönetilmiyor. Mimarlar Odası'nın on üç Mayıs'taki açıklaması. Efendim bu ilgili bakanlık hiç de yabancı olmadığımız şirketlerden birinin vakfı üzerinden pilot bölge adı halkın altında küçük bir bölgede planlamayı başlatmış iken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan öğrendiğimiz üzere Hatay'ın tüm bölgelerinde yüz kırk bin adet konut yapmak için altı adet firma üzerinden ihalesinin nasıl ve hangi şartlarda yapıldığı belli olmayan adrese teslim yöntemlerle dağıtım gerçekleştirilmiştir. Bu kapalı süreç kamuoyuyla bir başarıymış gibi paylaşılmıştır. Mimarlar Odamız açıklamasında on üç Mayıs'ta bunu söylüyor. Evet, devam edelim.
Yapılan master plan adı altındaki yabancıların da dahil olduğu Foster Partners, Türkiye Tasarım Vakfı'nın e, öncülüğünde, gönüllü öncülüğünde bilmiyoruz. Kentsel tasarım çalışmaları yapılmıştır. Aslında ben bunlara tabii ki saygı duyuyorum. Çok da e, önemli mimarlar e, bu gruplarda yer almıştır. Fakat bunun bir master plan olmadığını herkes söylüyor. Yani bu bir master plan ya da nazım plan değildir. Bu bir kentsel tasarım projesidir. Master plana dönüştürülebilir tabii ki. Öncelikle benim de söylediğim gibi yüz bin, yirmi beş bin ve beş binlik planlar yapılmalıdır. Evet, geçelim. altı bin üç yüz altı sayılı kanuna da davalar açıldı. Hala burada e, bunu tartışmadık çok fazla ama. Evet, yeni Antakya'mız en çürük zeminler ve orta e, sağlamlıkta zeminler üzerinde beş kat, zemin artı beş kat, altı kata çıkan bloklar şeklinde tasarlanmıştır. Mimarlar, mimari grup tarafından. Türkiye Tasarım, belki e, Tuğçe Hanım da bunu bahsedecek. Evet, geçelim. Hızlı gidiyorum. Bu daha sonra bakanlığımız, bakanımız daha doğrusu bir açıklama yapıyor. Biz diyor bu Türkiye Tasarım Vakfı'nın e, yaptığı projeleri kabul etmiyoruz. Bizim kendi projelerimiz var ve TOKİ'nin yaptığı bir takım e, yaptırdığı projeler ve e, bu projeleri e, lanse ediyorlar. Bunlar da aslında öbür kentsel tasarım projesinden belki de daha kötü, daha e, TOKİ-vari, TOKİ-land diyorlar zaten buna. E, evet, geçelim. Şimdi Şehir Plancılar Odamız gene açıklama yapıyor. Antakya bir grup star mimara parsel parsel bölüştürülerek plansız, katılımsız, projeci bir yaklaşımla yeniden inşa edilemez. Şimdi biz tabii şehir planlama eğitimi veriyorum ben yaklaşık otuz beş yıldır. Şehir planlama ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğrencilerimize Antakya'yı bir plan yapın dediğimiz zaman önce onlar nüfustan başlarlar, sosyoekonomik yapılardan başlarlar, geleceğe yönelik projeksiyonlar yaparlar, var olan mülkiyet dokusunu işlerler, jeolojik sınırlamaları e, ya da işte orman varsa, sit alanı varsa bunları işlerler ve ona göre bir planlama yaparlar. Biz tabii gördüğünüz gibi hemen çözüm üretmek, hemen herkese bir daire vermek ya da yakınında bir daire vermek amacıyla ben buna saygı duyuyorum tabii ki insanlar bir an evvel bir yere, bir binaya kavuşmak istiyorlar ama bunun Antakya'nın geleceği nasıl olacak ve nasıl bir kent düşünüyoruz, bunu çok daha düşünmek gerekiyordu. Evet, burada İşte bakın TOKİ'nin, TOKİLand denilen e, emlak ve konut tasarımı Sabri Paşa Yiğit Mimarlık ve İlke Mimarlığa yaptırdığı e, yapılar. Şimdi biz TOKİ'yi hep eleştiriyoruz. Neden? Toplu Konut İdaresi Türkiye'nin her yerini birbirine benzetmiştir. Yani Kayseri'ye gidin aynı, Yozgat'a gidin aynı ya da çok az farklılıklar var. Efendim işte Ankara'da aynı yapılar, bloklar, tip projeler. Halbuki iklimsellik, yerel kültür, yerel mimari, orada yaşayan insanların sosyal ve ekonomik durumu, bunlar çok önem taşıyor. Buna göre tasarım yapmak gerekiyor. Evet, geçelim efendim. Kaç dakikam kaldı bilmiyorum. Hızlıca gidiyor.
Serbestsiniz hocam.
Efendim?
Siz ne zaman bitti derseniz o zaman.
<laughs> Tamam, çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi on üç Mayıs'ta yine Mimarlar Odamızın e, deminki açıklaması, Hatay'da bilimsel şehircilik ve planlama ilkelerine aykırı ihaleler iptal edilmelidir. TOKİ projelerini Hatay'ın yüzlerce yıldır oluşturulmuş yaşam tarzı ile uyumsuz ve kimliksizleştirmesine yol açacak bu planlamaları kabul etmiyoruz. Birazdan size bir küçük video gösterebilir miyim bilmiyorum. O videoyu gösterebileceğiz. Çok teşekkür ederim. Mehmet Onur Bey de tamam dedi, sağ olsun. Solfasol T V'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi Hatay'ın yanı sıra depremden etkilenen diğer illerimiz için aynı kaygıları taşıyoruz. Şimdi yani on bir ilde deprem oldu. on bir ilde TOKİ bloklarını mı yapacağız? Yani Malatya'da aynı, efendim Maraş'ta aynı, Adıyaman'da aynı ya da benzer, biraz değiştirilmiş. Bu tabii TOKİ'ciler burada varsa cevap verebilirler. Yok hocam biz biraz bunları farklı yapıyoruz filan diyebilirler. O da ayrı bir konu. Ama bu planlamalar şeffaf, katılımcı ve bilimsel verilerin ışığında yapılması gerekiyor. Yani ülkemizde onlarca mimarlık bölümü var. Onlarca şehir bölge planlama bölümü var. Tasarım bölümleri var. Kentsel tasarım ve peyzaj bölümleri var. Kamu yönetimi bölümlerimiz var. Bunların ortaklaşa belki bazılarına bazı projeler verilerek çözümler aranabilirdi. Evet, geçelim lütfen. Evet, tarihi dokunun yok oluşu. Şimdi burada çok güzel bir doku çalışması yapmıştı oradaki Antakya'daki dostlarımız. Ee, Aslı Özbay'ı da analım burada. Oradaki arkadaşlarımız çok gönüllü bir şekilde bütün yapıları saptayarak dokuları ve alttaki kırmızılar bakın.
Boş kırmızılar eski kadastral doku, yani tarihi kent dokusunda yıkılan yerler, ayakta kalan yapılar, e, bu beş altı ay önce. Şimdi artık bu da yok sanırım. Dozerlerle girildi ve e, sekiz on tane sivil toplum kuruluşu, üniversiteler, ODTÜ altına imza attı ve bu yıkımların durdurulmasını, tarihi doku bir dozerle girecek bir alan değildir. Koruma planlarının yapılmasını talep ettiler. Koruma planları bir türlü yapılamadı. Önce Ağustos'ta yapılacak, askıya çıkacak denildi, Eylül'de denildi, Ekim, Kasım geçti, yılbaşı geldi. Çıkmaz ayın çarşambası hala biz koruma planını göremedik. Bu gidişte korunacak fazla bir şey de kalmıyor maalesef. Evet, geçelim. Evet, ben örnek olarak tabii ta başlarında e, bu çalışmaları yaptığımız zaman birkaç sunuşta Avrupa'daki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan kentler ve onların nasıl ayağa kaldırıldığı, yeniden yapıldığı, işte Varşova, Dresden, Berlin gibi kentler, küllerinden yeniden doğan şehirler, bunlar e, insanlar savaşta sığınaklara girdiler. Çoğu hayatını kaybetti ama sığınaklardan savaş bittiği zaman, savaş bittiği zaman insanlar ellerinde evlerinin fotoğrafları ve planlarıyla çıktılar. Evet, devam edelim. Hatta on sekizinci yüzyılın başına dönerek eski fotoğraflardan, tablolardan, ressamların yaptığı resimlerden Varşova yeniden inşa edildi. Bakın sol tarafta siyah beyaz yıkılmış, çökmüş ya da e, bu Dresden'deki e, pink, pembe e, kilise çok önemli, o da yanmış, yıkılmış. Tek tek taş taş bunlar onarıldı, yerine konuldu. Ben tabii bu örneği verdim ve Antakya'nın ruhunu ayağa kaldıracak öncelikli çalışmaları anlatmıştık o dönemde. Yani Hatay Meclisi, meclis binası, işte Ortodoks Kilisesi, camiler, kiliseler, hanlar, bunlar öncelikle ele alınması gereken yapılardı. Devam edelim. Evet, küllerinden yeniden doğuş. Bunlar işte cephe cephe çalışılmış ve onarılmış yapılar Varşova'da ve eski ressamlardan da esinlenerek ele alınmıştır. Evet.
Sanırım şimdi sona geldim. Bakın bu e, sevgili Berna Alpagut hocamla, onu da burada e, sevgiyle anıyorum. Antakya'ya gittiğimiz zaman iki binlerin başında İris Şentürk Belediye Başkanı'ydı. Orada bir konferans vermiştim. Antakya nasıl korunabilir ve nasıl bir tarihi kent dokusu ayağa kaldırılabilir? O zaman böyle bir doku vardı. Şimdi çok üzüntüyle oradaki insanların da hayatını kaybettiğini ve yapılarında yok olduğunu birçoğunun üzüntüyle e, söylüyoruz. E, hepsine de Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sayın